Selamlar dostlar. Bugün arenada Evelynn oynuyoruz. Çılgın bilim insanı geldi. Bir tane zar atacağım. Palyaço koleji. Yani palyaço kolejini almayalım ya. Ya zaten görünmez bir çar oynuyoruz. Şuradan şöyle bir AP'mizi alalım. Örsümüze de basalım. %170'e bastım. Zırh ve yetenek gücü geldi. 74 AP başladık. Bakalım büyüyerek mi başlayacağız? Küçülerek mi? Konuşamadım. 100 AP başladık abi.
Her şeye saygı
Mükemmel. 1500'de canımız var.
konuşuyorlar.
Tertemiz bir başlangıç. Early'yi kaybetmeyiz kolay kolay diye düşünüyorum. Karşımızda kim var? Zed'le Sion var. Oğlum İzbandut varmış adamda. E kanka yani.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Kanka sen birazcık yattın gibi aşağıya. Yattın gibi birazcık kanka. Sana da şöyle bir hemen çarmı attım. Tak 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 tak. Seri seri vuruşlar. Seri seri vuruşlar. Kanka sen onu doğramadan öleceksin gibi ya. Oğlum çok güçlü oldu early'miz. Bir de bizim çocukta Evreka var bak. Early'de hiçbir işine yaramayan bir şey var. Ona rağmen çok güzel başladık arkadaşlar 100 AP ile. Gayet tatlı oldu. Videonun başında like'larınızı atarsanız çok seviniriz. Tek atan bir Evelynn bu videoda sizleri bekliyor. O Sion'a falan var ya, late'de bir koyacağım W ile. W yüzde kaç veriyordu? 45 büyü direnci eksiltmesi veriyor. Alistar'ı alalım da late'in de late'ine gidelim. Aslında Ambessa da bizim işimize yarar. Çünkü biz pasiften zaten can dolduruyoruz. Aslında Ambessa'ya gidebilirdik arkadaşlar da. Alistar'a gidelim ya. Şimdi Ambessa mantıklı olur muydu? Olurdu. Sizin için yürüyeyim mi? Hadi yürüyeyim. Ambessa gelirse bir anda. Şşş. Ambessa gelirse millete biz erken candan tek atarız. Erken candan kastım eksik canda ama Alistar geldi. Yapacak hiçbir şey yok. Alistar'a da okeyiz zaten dostlar. Şöyle iki tane Q'ma verdim. Yani burada hangi çizmeyi alsak daha güzel olur? Büyü nüfuzu normalde evet çok tatlı ama yani arkadaşlar Ionia 40 yetenek hızı veriyor ya. 20 büyü nüfuzu için ben 40 yetenek hızından early'de vazgeçmem, ne yalan söyleyeyim. Sürekli skill spamlamak açısından. Zaten sonrasında çizmeyi satacağımız için şu anda full kombom kaç vuruyor abi? Çok güzel vuruyor. Çok güzel vuruyor. 1K'yı direkt vuruyor. 95 zırh olmamız da Örs vardı. O yüzden çok güzel oldu. 39 AP 31 zırh gelmiş. Early'de Lee Sin'e karşı falan bayağı iş yapar. Buna alev geçidi gelmiş. Buna da palyaço koleji gelmiş. Sen direkt çizme aldın, eşya mı almadın kanka? Bu nasıl bir build? Oğlum senin niye eşyan yok? Enteresan. Çok enteresan abi. Bu adam da niye böyle bilmiyorum. 125 yetenek hızım var dostlar. Bıcır bıcırım şu anda.
Hadi dokun bana.
Kanka çok fena vuruyorum. Çok <laughs> fena vuruyorum kanka.
Gözünün bağlanmasından mı hoşlanıyorsun?
Çok fena vuruyorum.
O da olur.
<laughs> Küçüğüm bir de var ya. Çok tatlıyım bak şu anda. Geldim kanka. Sana şöyle bir çarmı atacağım.
Yapacağımı bir
Doğduğun gibi vuracağım kanka.
Şöyle seni bir yatıralım kankacığım. Aa, olmaz. Olmaz. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Gel. Gel hadi canlara geleceksin. Mecbursun. Mecbursun. Şuradan sonra ben de bir çarm atayım. Güzel flash'tı bu arada. Çok beğendim kardeşim. Çok beğendim. Hareket hızımız 510. Küçülmek ayrı güzel. Büyümek ayrı güzel. İkisinin de kendince ayrı tatları var abi. Ateşbaz. Ateşbazı alabiliriz ya. Ateşbazı almazsam kendimi iyi hissetmem. Ateşbaz çok güzel dostlar. İnanılmaz yakıyor ve sürekli hareket hızını stekleyeceğiz. Yani o yangınlardan gelen pıtçıkları toplayınca daha hızlı daha hızlı koşacağız. Bak bunu alacağım mesela, sürekli daha da hızlanacağım. Çünkü buradan bize %40 hareket hızı geliyor. Bir tane Liandry falan çekebiliriz. Normalde hiç aklımda yoktu ama bir tane Liandry şekli yapabiliriz. Bunda Wuglet var. Vayne'de bu var. Tamam.
Gerisini at. Biraz rahatlaman lazım. Dünyada başka kalmadı bile sana işkence.
Kanka şöyle bir yanlış anlamazsanız.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Tamam, çok güzel.
Hadi dokun bana.
Görüşürüz kardeşim. Görüşürüz. Çok temiz hasarım var oğlum. 773 yakmışım. O yardım istiyor. Çok at mı atıyor yoksa otomatik mi atıyor? Bunu hala çözemedim ya. Bir kere attıysa otomatik atmıştır diye düşünüyorum. O ping muhabbeti bence çok saçma. Zaten takım <laughs> arkadaşını doğuracaksın doğurabiliyorsan. Bu absürt bir şey değil. Ya E fulllemektense W mu fulllesek acaba? Ne dediniz? Büyü nüfuzu artıyor ama ayartma süresi de çok artıyor ya. Ayartma 2.25'e çıkıyor. Ben W fullleyeceğim abi. Ben dümdüz W fullleyeceğim. Buraya bir tane Liandry'yi de yapıştıracağım. Liandry gayet güzel olacak. Çünkü Ornn'a karşı yapıyoruz. Yani bu benim tahminim tabii ki ama.
Sana neler yapacağımı bir bilsen.
Kanka onu alabilir miyim ya?
Bir öpücük versene.
Şöyle bilerek bir attım dostlar. Bunları alıp tekrar geleceğim zaten. Ama çocuğa bırakmam lazım onları.
Kendini Evelynn'e bırak.
Oğlum çok vuruyorum ben. Normal vurmuyorum ki kanka.
Aa, yalnız mı kalsam? Yardım edeyim.
Oğlum o çiçeğe nasıl vuramadım ben?
Cenneti seviyorum ya, bir de cehennemi gör.
İşim
Ya oğlum çok kötü oynadı Cho'Gath bu arada. Bak Cho'Gath o kadar kötü oynadın ki kanka. Midem bulandı ama sağlık olsun diyelim. Atılma zıplama. Oğlum benim ulti sayılıyor mu acaba? Atılma zıplama yeteneklerin. Yani ulti sayılıyor galiba dostlar ya. Ama ben ne istiyorum biliyor musunuz? Kuantum da istemiyorum. Lazer gözler de istemiyorum. Mecbur ultiyi alacağız. Şöyle bir E'ye bakmak istiyorum. 4.71. Onu da sayıyor olabilir ya. Aldım. 4.71. Ulti 17 saniye düştü. Ultinin 17 saniye olması okey ya. Ultinin 17 saniye olması gayet gayet güzel de. Yani Cho'Gath ne yaptı orada inanın bana bilmiyorum. Hala adamda çizme yok. <laughs> Çizmesiz oynuyor çocuk. Yone'ye gelelim ya. Ben de o çiçeğe vuramadım. Elim kalkmadı. Kendime kızıyorum o yüzden.
Direnmene gerek yok.
Kanka seni direkt erittim ki ben. Kanka şöyle bir tane sana şöyle bir W atayım da.
Hadi dokun bana. Ya değil de bekle beni şekerim.
Nice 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 nice. Aldım seni ya. Gayet güzel. Bir eşya zarladım. Hiçlik geldi. En olmazsa olmaz eşyalarından birisi zaten dostlar. O yüzden hiçliği direkt çektim. Şu an W attığımı direkt tek atarım diye düşünüyorum ya. Bakalım karşımızda kim var? Seraphine var. Buna da talih örsü gelmiş. Oo şanslı. Çocuk şanslı. Seraphine'de kaç MR var peki? Seraphine'e şöyle bir bakalım. Seraphine'de kaç MR var? 91 MR var. Hiç fark etmez ya. Öpücüğü koydum mu teklerim dostlar. Kayn'e de tek atarım. Aynen. Kayn'e de tek atarım ama onda da ulti cooldown muhabbeti var.
Bir öpücük versene.
Görüşürüz kanka.
Tatlım. Kendini en bırak.
Kanka sana çok vuracağım bu arada. Haberin olsun diye söylüyorum. Görüşürüz. <laughs> Ulti 15 saniye oğlum. 15 saniyede geliyor ultim. İki tane çiçeğe vurduğumda ultim tekrar dönüyor. Bunu çok güzel kullanmamız lazım. Bütün oyun bunu kullanmamız lazım. 17.5 büyü nüfuzu geldi. Daha fazlasını istemiyorum abi. Ben 500 goldumu alayım, yoluma bakayım. Direkt Rabadon'umu da parayla çektim dostlar. Tertemiz. 440 AP'yiz. Keşke şöyle bir lanet manet bir yükler bir şeyler gelseydi de size şöyle bir 2000 AP Evelynn izletseydim ama bu haliyle de şu ana kadar gayet güzel gidiyor. Bakalım eşyalarımıza 5500 vurmuş ateşbaz. Çok tatlı bir hasar. Bunların zaten vurduğu şeyleri falan göremiyoruz. Çocuk zeki, suskun söz aldı. Benim AP'yi almak istiyor. Heyulan'ı var. Evrekası var. Yani Evrekası varken tank gitmesi birazcık bence saçma gibi ama. Ne dediniz o işe?
Biraz rahatlaman lazım.
Kanka bu ne? Bu ne oğlum? Ben buna R koyayım da o çocuk onu yesin ya.
Hadi dokunma.
Hak. <laughs> Aslında yemesi için bırakabilirdim. My bad ya. Daldım. Daldım. Sohbete muhabbete daldım. Özür dilerim. Özür. Unuttum ya. Vallahi unuttum.
Bir zamanlar azabın kölesi olmuştum.
Öbürünü bıraktım da sanki ultisi gelmeyecek gibi düşündüm.
Artık onun efendisiyim.
Tamamen benim hatam burası. Mana bedelleri iki katına çıkar ama hasarın artar. 20 değişken kuvvet. Yok ya, 20 değişken kuvveti ne yapacağız? Mana bedelleri iki katına çıksın mı? Çok da bir olayımız yok gibi değil mi? Manayla. Bir habaset çekeriz ya bunu alsak. Bunu alıp bir habaset çektik bence ya. Aynen. Bunu alıp bir habaset çektik. Gerçi ultimde de çok mana yiyecek be. Birazcık kendimizi counterlamış olabiliriz ama hasar etkisi %15 artar diyor ya. %15 de çok güzel ama. Şimdi %15'i de reddedemem ki.
Çok tutumluyum.
Oğlum Zed'i kesmem lazım.
Acılarının bir damlasını bile ziyan etmiyorum. Sana neler yapacağımı bir bilsen.
Görüşürüz kanka.
Orada bekle tatlım. İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Oğlum ben normal vurmuyorum ki. Bak şimdi buna vuruyorum. Tak öldü. <laughs> Kanka bunu ısırabiliyor mu acaba?
Ayrılma.
Bunu ısırabiliyor mu kanka? Isıramadın değil mi onu? <laughs> Ölme lan. Neye öldün? Niye öldün lan? Ne var ki sende? Oğlum neye öldü o adam? Neyse, enteresan şeyler yaşandı orada. Burada bir azami mana miktarını arttırmak için habaset alınabilir. Habaset kesinlikle alınabilir. Bunları satacağım. Bir tane büyücü eşyası zarlayacağım. Luden muden gelir mi? Baş melek geldi. Oğlum baş melek de geldi, habaset de geldi. İkisi de alınabilir. Aslında Banshee bize şart gibi. Baş melek alsak, baş melek alalım ya. Habaseti de parayla çekelim. Varsın yansın, ne oldu şimdi böyle olunca? %22 arttı hasarımız. Ben okeyim ya. Buradan gelen kalkanla manayla daha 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 da artacak abi. Habaset aldığımız için ateşbaz da 3 yük oldu.
Kalbimi dişleriyle söküyor.
Çok güzel oldu bence. Şimdi bakalım 70 canları var bunlar. Brent. Brent. Geliyorum kanka sana.
Kendini Evelynn'e bırak.
Görüşürüz kanka.
Daha değil tatlım.
Görüşürüz kanka. <laughs> Bunlar ikinciydi değil mi? <laughs> Bu çar bozuk abi. Bu çar bozuk, böyle manyak bir şey. Böyle bir çar mı olur oğlum? Bu nasıl bir çar ya böyle? Daha baş meleği falan dönüşmedi mi 590 AP'yim. Kalan bütün turlar ör satacağım. Güzel ya. Gayet güzel. Bakalım insanlar neler yapıyor. Bu Evelynn ne? Bak. Harbiden bozuk. Kanka çok güçlü. Oha oha. Oha. Tam thumbnail çıktı. Teşekkür ederim. Thumbnail çıktı. Burayı thumbnail'e koydum. Burayı dümdüz koydum abi thumbnail'e. Teşekkür ederim karşıya. Canım uglum. Herkes yazdı. Herkes yazdı. %25 mutlak sömürü. Mutlak sömürüyü alalım ya. Mutlak güce erdi. <laughs> Mutlak sömürüyü aldım. Keşke buradan bir büyü nüfuzu gelseydi ama. Zırh büyü direnci, yetenek hızı. Yani zırh büyü direnci bence. Burası zırh büyü direnci. Seraphine Kayn'le yapıyoruz.
Ben hem çığlıktan bir çığlık da sen atsan ne olur?
Hiç korkumuz var mı? Gram yok bu arada. Gram yok abi korkum.
Bir öpücük versene.
Kanka birazcık sıkıntılar yaşandı gibi ama.
Oyun mu oynayayım? Bekle beni şekerim.
Benim can niye dolmuyor peki?
Aa, yalnız mı kaldın? Yardım edeyim.
Kanka seni direkt teklemiş olabilirim. Görüşürüz.
İşin rahat etmedi.
Of. Bacın var mı? <laughs> Bu ne oğlum? Niye sövüyorsunuz bana? Oha oha yavaş lan. <laughs> Oha. Çok fena sövüyorlar dostlar. Zeka küpü aldık geçtik burada ya. Burada dümdüz zeka küpü aldık. 750 AP ver ya. Kanka ne olur AP ver ya. Bu ne oğlum? Az AP veriyor. Bak Serap da dönüştü. Şu anda kaç oldu dostlar? %25. Buradan %25 hasar artışı alıyorum. Güzel. Beğendim. Beğendim. 2000'de kalkanım var. Aa, bu tur savaşmıyoruz. Savaşmıyorsak bir izleyelim ya. Şu Ornn'un 7700 canı var.
Hesaplaşma zamanı.
Nokta nokta botu chat atma. <laughs> Kendi aralarında kavga ediyorlar. Seraphine de 500 AP bu arada. Çok iyi durumda aslında. Ama yetmiyor. Bunları kestiler gibi ha. Oğlum Kayn'in oynayış ne ama <laughs> harbiden.
Ok yaydan çıktı.
Oh anana. Oh. Ne biçim sövdü. Oy. Oy. Çok fena sövüyor. Çok <laughs> fena sövüyor. Elendiler mi? Yapma be. Çocuklar elendi.
Full Earth timing arkadaşlar. Full Earth timing. 17 buradan aldık. 20 AP'yi buradan bir daha aldık. Şöyle bir Earth daha. 27 AP 15 büyü nüfuzu var. Yani büyü nüfuzumuz kaç? Şöyle bir bakalım beraber. Bakamıyorum. Çünkü gelişmiş panel kapalı kalmış. Neyse. Neyse. Ya 27 AP mi alsak? 27 AP alalım ya. 27 AP alalım abi. Gelişmiş panel açarız sonra. %100'e bassak mı? Kudret kristali, yetenek hızı kristali. Çok güzel. Şöyle C'ye bastım. Büyü nüfuzu normal bir şekilde hiç yok bu arada. %40 buradan var sadece. Bir de nereden vardı? Pasiften var. O kadar. O kadar. Brent değilsin.
Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi gör.
Oğlum ikisini aynı anda tek attım ki. Tamam kanka sen onu ye ya. Ben sana dokunmayacağım. Sen onu ye kanka. Sen onu ye. Ben seni hiç ellemiyorum kanka. Tamam süpersin. Süpersin oğlum. Şimdi Vayne Ornn'la yapıyoruz. 85 canınızı bu arada. Örslemeye devam. Devam ki. 22 yetenek hızı. Ver. Hadi bir 50 AP çıksın ya. 18 büyü nüfuzu. Ver. Bir tane daha bastık. 14 büyü nüfuzu. Ya büyü nüfuzu alalım biraz da hadi. 21 AP geldi çünkü. %170 var ya. %170'e basarım. Kritik vuruş büyü direnci. Püh. <laughs> Basmasaydık keşke. Gerçi büyü direncini çok vermiştir. Kaç? 55 büyü direnci vermiş. Ama karşıda büyü direnci gereken çar kalmamış. Vayne sıkıntı dostlar. Vayne Earth'tür muhtemelen. Şöyle bir bakalım Vayne'in statlarına. Aynen 25 Earth, 5.33 atak speed mi var bu çocukta? Bu çocukta 5.33 atak speed var. Ne yapacağız? O Cho'Gath'ı eritir ya. Bu Vayne'lerin elenmesi lazım.
Kerecik
Vayne'lerin cidden elenmesi lazım.
Biraz rahatlaman lazım.
Oğlum çok vuruyor.
Daha değil tatlım.
Çok vuruyor dostlar.
Sana neler yapacağımı bir bilsen.
Yok. Buna bir şey yapamıyor gibiyim.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok. Bir gün beni için sevecekler.
Bir şey yapamıyoruz ki buna.
Orada bekle.
Ha kestim lan. Güzel oynadım. Kanka seni de direkt eritiyor olmam lazım ya. Of. Of. Vayne ne haber? Ez ez ez. Bizim adımıza yazıyorlar değil mi? Bunlar birbirlerini eleyecek. Kalanla biz savaşacağız. <laughs> 750, %170. 2 saldırı hızı kristali. Oğlum. Ya AP ver biraz ya. <laughs> Biraz AP ver kanka. 14 buradan. Bir tur daha basalım şöyle. 23 zırh. Dümdüz zırh aldım. Şunları birazcık izleteyim ya.
Vayne'in Ornn neler yapıyor diye. Vayne ikisini de keser mi? Oğlum kesiyor mu la? Yok. Kesemedi. Kesemedi. Ez yazdı. Bunlar eğlendi. Biz 85 canız ya. Uzatsak mı kanka biraz? <laughs> Bir çıtırından uzatsak mı? Ben bu tur pot basmayacağım. Kaybedersek de kaybetmiş oluruz. Oğlum ama paso tanklık veriyorum be kanka. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Bir 750 daha. Baksana şu verdiği statlara. Yani 30 zırh 30 büyü direnci alalım. 830 AP'yiz. 830 AP'yiz. Oğlum bu Zed çok tank bu arada. Zed var ya, inanılmaz tank.
En derin acılara dönüşür. Kendini Evelynn'e bırak.
Kanka şöyle bir...
Bekle beni şekerim.
Öldü ki çocuk. <laughs> Oğlum bitti ki. <laughs> Bitti. <laughs> Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Aa, yalnız mı kaldın?
Görüşürüz. Arkadaşlar like atarsanız çok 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 sevinirim. Evelynn çok bozuk arena videoları bu kanala gelmeye devam edecek. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.